Günay Mutfağa hoş geldiniz. Bugün sizlerle Van yöresinden ayran aşı çorbasını paylaşacağım. Eriyen tereyağımızda yemeklik doğradığımız ince soğanlarımızı hafif kavuruyoruz. İnce ince küçücük doğradığımız yeşil kabaklarımızı ilave edip karıştırıyoruz. Haşlamış olduğumuz nohutlarımızı, haşlamış olduğumuz aşurelik buğdayımızı ilave edip karıştırıyoruz. Çorbamızın sosu için bir adet yumurta, iki yemek kaşığı unu, yarım kilogram süzme yoğurdumuzu koyup çırpıyoruz. Et suyumuzu ilave ediyoruz varsa, yoksa olmayabilir ve karıştırıyoruz. Çırpmış olduğumuz sosumuzu süzgeçten geçiriyoruz. Yoğurdumuzun kesilmemesi için kısık ateşte kaynayana kadar karıştırıyoruz. Tuzumuzu ilave ediyoruz. Karıştırmaya devam ediyoruz. Eriyen tereyağımızı aşotumuzu ilave edip karıştırıyoruz. Aşotumuzu çorbamıza ilave ediyoruz. Van gezisine gittiğimde otelde içtiğim ayran aşı çorbası çok hoşuma gittiği için oradaki şeften tarifini aldım. Sizlerle paylaşmak istedim. Ayran aşı çorbasını şimdiden yapıp yiyenlere afiyet olsun. Tam tarifini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Kanalıma abone olursanız sevinirim.